Arkadaşlar, ben Zley. Bugün karşınızda şehirde bir markete gidiyorum ve marketle kendime bu şehri değil, belediye başkanı olmaya çalışacağım. Ve geçelim. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar, marketi yapmaya çalışacağım şimdi. Hangi bloktan kullansam acaba? Bir dakika. Marketi iyi oldu, iyi tahta kullanacağım. Sonra buradan kapı kullanacağım ve olmazsa olmaz basamak blokları ve böyle şeyden olmalı ya. Markette ne olur ne olur. Yani duvar neden olsun ya? Taştan mı olsun? Taş birazcık kötü gözüküyor arkadaşlar açıkçası. Bundan kullanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, diğer videoların gelmesi için 150 like bekliyorum sizden. Bakalım kaç like gelecek. Arkadaşlar, yanlış yapıyorum. Kardeş. Bakın, şurayı şöyle yapıyoruz. Sonra şuradan sonra yok. Arkadaşlar, şöyle yapmalıyız. Yanlış yapıyorum ben. Heh, şöyle. Yukarıyı böyle yapacağım arkadaşlar. Market bu arada şey olacak. İsmi ne? Arkadaşlar, fırın açılıyor bu arada. Arkadaşlar, fırını açtım. 3 tek ekmek var. Hepsini satacağım bu arada arkadaşlar. Şurada bir ışık sistemi yaptım. Eşek miymiş? <laughs> Neyse, hepsini satalım bakalım. Ne kadar para kazanacağız. Tam 24 saat sonra kaydı açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, zengin oldum arkadaşlar. Tam bu kadar param var lan artık. Oğlum, ben zengin oldum. Oğlum, ne yapacağız lan bu parayla? Şimdi gidelim, kendime güzel bir yerler yapacağım. Bu diğer bölümde neler olsun, ne yapayım, yorumlara yazmayı unutmayın. Tam tamına 150 like bekliyorum hep sizden. Diğer videoda görüşürüz. Ben şimdi uyuyorum. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.